Başla.
Ben Erhan Uslusu'nun kardeşiyim. Abim ben İstanbul'dan geldikten sonra kayboldu. İlk günü beni aradı işte beni bir günlüğüne değişir misiniz falan. Ben de bırak gel dedim, hani işlerimiz başlıyor İstanbul'da deyince. O da geleceğim 2 gün daha idare edeyim dedi. Ondan sonra sabah oldu, biz babamla birlikte tarlaya gittik yine. Telefon geldi çoban arkadaşlar, yanında olduğu çoban arkadaşları. Abimin gelmediğini söylediler. Şiddetli bir diş ağrısı çektiğini söylediler. Çadırlara inip ağrı kesici aldığını söylediler. O çadırlara uğradığımızda biz ilk günü, ikinci günü çadırdaki büyükler var, yakın komşu köylülerimiz. Erhan'ın buraya gelip çadırın önünde oturdu. İşte gel çay, ekmek ye, ondan sonra gidersin. Yok ben köye gideceğim, dişim ağrıyor. Bizde ağrı kesici var, verebiliriz. Ben 3 tane içtim kesmez deyip. Adamın çadıra girdikten sonra geri dönüşünde Erhan suyu geçmiş. Ormanlık alanda yol, traktör yolu, kullandığımız traktör yolu ve genellikle yayla yolunda sütçülerin gelip süt aldığı yol. Kamyon yolu da diyoruz biz. Ondan sonra oradan çıkıp gittikten sonra herhangi bir haber almadık kendisinden. Aramalar devam etti. Akut, köpekli aramalar, drone'la aramalar, jandarma, tim aramalar yaptık. Ormanda herhangi bir iz, herhangi bir rastlantıya gelmedik. Abim yani abimin ya kaçırıldığını düşünüyoruz ya da abimin hani değişik bir yollarla kullandığını. Burada genellikle kaçakçılık, Gürcistan'da kaçakçılık, hayvan kaçakçılığı, insan kaçakçılığı. Abim mazlum, saf, kendi halinde birisi. Zararsız bir insan. Aklı dengesi yerinde. Ne yaptığını bilen bir insan. Buradan
Bu arada Gürcistan'la irtibata geçildi mi?
konsolosluğa geçildi irtibata.
Herhangi bir haber yok herhalde.
Şenyurt Polat abimiz İstanbul'dan Karacabey'le birlikte geçtiler iletişime. Oradan da haber bekliyoruz. Yani burada bizim devletimizin de elinden geldiği kadar yardımcı oldu. Sağ olsun, var olsunlar. Jandarma olsun, birimler olsun. Sürekli bizle iletişimde olan komutanlar olsun. Aramaya devam ediyoruz. Buradan
Erhan abimiz küçüklükten beri çobanlık yapıyor.
evet 12 yaş hakim biliyor.
Bölgeye zaten hakim. Yani kaybolma şansı yok gibi gözüküyor. Yani yolu karıştırıp da Gürcistan'a geçmeye ya da ne bileyim farklı bir yere gidip bulamama, açlıktan ya da susuzluktan Allah
Evet, evet,
Ya Arani
göstermesin vefat etme gibi bir şey olamaz yani.
evet, evet, evet.
etraf köylerde biz etraf
Yani bizim
köyde komşu arasında bir sürü severdi.
Dur sana da takacağım amca mikrofon.
Evet.
Mesela komşu köylerimizde çok çobanlık yaptı abim. Bir sene, iki sene. Çok severlerdi. Kendileri dahi aramaya katıldılar. Komşu köylerimiz de aramaya katıldılar. Gerek ki telefonda, gerek sosyal medyada resimlerini paylaştılar. Gerek bize destek oldular. Hala da olmaya devam ediyorlar. Hanak milleti olsun, Ardahan milleti olsun, gazeteler olsun, İstanbul'daki akrabalar olsun. Ama şu an abimi hala abimden haber alamıyoruz. Bunun için biraz daha buradan sesimi duyurmak istiyorum. Video Ardahan aracılığıyla. Bol bol resimleri paylaşıp devlet büyüklerini etiketleyip kurum kuruluşları etiketleyip biraz daha yaygınlaştırsak, aramalar biraz daha hızlansa, biz de yardımcı olsak jandarmaya, ekibe, biz de onlarla birlikte arasak sevinirim yani. Biraz daha aramayı abimin biraz daha hızlı şekilde abime ulaşmak istiyoruz.
Bugün 14 Ağustos. Kaç gün oldu bugün itibariyle?
Bugün 15.
15 gündür kayıp.
Evet, 15 gündür kayıp abim.
Siz bu işin peşini bırakmayacaksınız bir haber alana kadar.
Bırakmayacağız. Abim haber alana kadar abimi bırakmayacağız yani, abimin peşini.
Evet, geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah bir an önce kavuşmayı nasip etsin.
İnşallah sağ olun.
Şöyle söyleyeyim size, abimin ölü olduğuna inanmıyorum. Koskocaman dağda da yani kaybolma ihtimali var mı? Var. Ama abim 5 yaşından beri çobanlık yapıyor. Az çok Hanan, bütün çevre köylerinde çobanlık yapmış bir adam. Özellikle neden bu sene geldi? Neden bu Yamçır köyünün Kasret Dağı diye bir yer var. Orada kayboldu. Biz şüpheleniyoruz. TV kanallarına ben mesaj attım. Show TV, TRT Haber, bütün hepsini ihbar hatlarına paylaştım. Hiç kimse ilgilenmedi. Belki buranın devlet yetkilileri çok fazla kırsal bölge olduğu için yetersiz kalıyor olabilir. CİMER'e de yazdım. Cumhurbaşkanlığı sayfasına da yazdım. AFAD acil genel şeyini de yazdım. Hiç kimseden bir dönüş alamadık. Yani burada gelip sadece köylülerden bilgi alınıyor. Yani köylülerden bilgi alınmasını tabii ki isteriz. Herkesten bir delil toplanır ama çünkü abimin %90 ben kaçırıldığını düşünüyorum. Para karşılığında kaçırıldığını düşünüyorum. Belki örgütle işbirliği olabilir. Yani telefonla yapılacak bir şey değil. Abim okuma yazması yok. Telefonda hiçbir şey yapamaz yani. Telefon en fazla dolandırılırsa sitelerden dolandırılır, bahislerde dolandırılır yani. Şimdi birdenbire adamın herkese gelip de ben zengin olacağım demesi çok aşırı derecede şüphe uyandırıyor. Ve insanlarla buradaki diyaloğu, çobanlara kendi derdini anlatması, yani bunların üstünde durulmasını istiyorum. Bütün yetkililerden yardım bekliyoruz.